Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine P U B G oynayacağız. Şimdi şu kapatalım şunu. Silah sıkan mı var ya? Bir gidelim. Bir şöyle gidelim ya. Mırı kızan var. Şurayı inşallah boşaltmamışlardır. Daha hızlı koşuyorum böyle. Birisinin mermi, mermi umrunda, umrunda değil. Direkt sıkıyor. Bu arada arkadaşlar, sitedeki arkadaşlarıma sordum. Rise of Kingdoms'da Fortnite Fortnite kazandı. O yüzden Fortnite gelecek arkadaşlar. Fortnite çok isterseniz de gelmez arkadaşlar. Yorumlara eğer ki... Aa, çok güzel silah gördüm burada. Silah milah yok. Aa, tabanca tabanca arkadaşlar şimdi. Alalım şunu. otuz mermilik çok güzel bu. on beş mer yedi mermilik mi? Ne bu? Galiba yedi mermilik bu. İkisini ama da şu anlık kullanmayacağım. Şurada bir sürü adam var. Alalım şu tabancamızı. En iyi tabancayı oynuyorum. Allah. Onlar bizim düşmanımız. Kesin onlar bizim düşmanımız. Bakayım, o benim düşmanım mı? Takım var, teamim mi? Teamim değil. Düşmanım, düşmanım. Düşmanım arkadaşlar, kaçın. Düşmanım o benim. Yok. İki taraftan da sıkılıyor. on bir mermisi kaldı birisinin. Seni yol yaptım. Çabuk al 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 al. Al. Bakın şunu. Oo, bak şimdi bu. Lan bana havadan da mı ateş ediyorsun? Geber lan. Yere mi düştü o yoksa hala hayatta mı? Yere düştü. Hala ateş ediyorlar. Neyse arkadaşlar, bu video bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay.